Dünya uygarlığı ne yazık ki her şeyi başarmasına rağmen dünya barışını yaşama geçirmeyi başaramadı. Hala savaşlar devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada savaş olur mu derken şu anda Rusya ve Ukrayna'da canlı bir savaşı yaşıyoruz. Savaşı bu dünyaya dayatanlar ataerkil sistemin erkek yöneticileri. Yani siyasette bugün ülkeleri yöneten erkekler. Barış siyasetçilere bırakılmayacak kadar ciddi, önemli bir iş. Bu nedenle barışı talep eden bütün kadınların her alandan sesinin yükseltilmesini çok önemli buluyoruz. Barışın sadece siyasetçilere, savaşı da kurgulayan erkek siyasetçilere bırakılmaması gerektiğine inandığımız için barış için kadın sesinin yükselmesini ve yeni bir barış talebinin dillendirilmesi gerektiğine ve bunun desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Barış İçin Kadın Sesi projesi Türkiye'de ve dünyada çatışmalara karşı olan, barışın sesini yükselten kadın siyasetçilerin, kadın sivil toplum temsilcilerinin, hukukçularının, gazetecilerinin sesleri ve hikayeleri. Bu hikayelerin sesinin yükseltilmesi, bu hikayelerin etkisinin artması, Türkiye'de ve dünyada barışın kadın sesi üzerinden yükselmesi için oluşturduğumuz bir proje. Birleşmiş Milletler'in 1325 numaralı kararı çatışma çözümlerinde daha çok kadının süreçlere dahil edilmesini devletlerden talep eden bir karar. Bu kararın hayata geçmesini, uygulanmasını savunan ve bunun için çeşitli projeler üreten İsveç merkezli Operation 1325 sivil toplum kuruluşuyla biz yıllardır projeler yapıyoruz. Barış'ın sesini yükseltmek adına. Barış İçin Kadın Sesi projesi ülkemizde uzun süredir devam eden Kürt sorununun çözümünde mücadele veren, barışı talep eden, bunu toplumsal hayata uygulayan siyasetçi, sivil toplum temsilcisi, hukukçu ve yaşamın farklı alanlarında aktif olarak yer alan kadınların hikayelerini topladı. Biz yıllardır devam eden Kürt sorununun çözümünü hep siyasilerden bekledik. Oysa barış günlük hayatın içindeydi. Kadınlar zaten barışı günlük hayatın içinde ilmek ilmek örüyorlardı. Kadın siyasetçiler, sivil toplum temsilcileri, gazeteciler barışı dillendiriyorlardı. Barış İçin Kadın Sesi projesi işte bu barışı yıllardır savunan kadınların hikayelerini ortaya çıkarmak, onların sesini yükseltmek için geliştirdiğimiz bir proje.
Projemiz 3 ayaktan oluşuyor. Projemizin ilk ayağında hem web sitemizde hem de her hafta gönderdiğimiz Türkçe ve İngilizce bültenlerde Barış İçin Kadın Sesi başlığıyla bir bölüm açmamızla başladı. Bu bölüm altında Türkiye ve dünyada kadınların barış mücadelesi, kadınların barışın inşasındaki kurucu rolünü merkeze alan ve çatışmaların kadınlar üzerindeki eşitsiz, orantısız etkilerini gündeme taşıyan haberleri, makaleleri ve çevirileri paylaşıyoruz. Projemizin ikinci ayağını ise video belgesel üretimleri oluşturuyor. Proje kapsamında 5 video belgesel üretilecek. Gazeteci Mehveş Evin ve yönetmen Nesrin Ölmez, HDP eski Genel Başkan Yardımcısı Aysel Tuğluk'un nezdinde Kürt kadın siyasetçilerin mücadelesini anlatıyor olacak. Belgesel ve film yapımcısı Ekin Çalışır ise Diyarbakır Barosu'nda Kadın Hakları Merkezi'nde çalışan kadın avukatların hikayesini anlatacak. Film ve belgesel yapımcısı Güliz Sağlam, Kürt kadınların sivil toplum mücadelesini mercek altına alıyor olacak. Gazeteci Ayşegül Doğan ise avukat ve insan hakları aktivisti Eren Keskin'in hikayesini anlatıyor olacak. Barış İçin Kadın Sesi podcast serimiz ise 3 ana başlıktan oluşuyor. Sivil toplumda kadın sesi, genç kadın sesi ve global ses. Akademisyen Begüm Zorlu, akademisyen ve sivil toplum aktivisti Ferda Fahrioğlu Akın ve sinema alanında çalışmalar yürüten Fatoş Yıldız, genç Kürt kadınların hikayesine hem farklı illerde sivil toplum alanında çalışmalar yürüten Kürt sivil toplum aktivistlerine hem de küresel alanda barış meselesini irdeleyen, bu alanda çalışmalar yürüten akademisyenlerle çeşitli röportajlar gerçekleştiriyor olacaklar. Türkiye ve dünyada barış için kadın sesini yükseltelim.
Türkiye'de ve dünyada barış için kadın sesini yükseltelim.